Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şekli şahane, harika bir buzluk böreği hazırlıyorum. Yapın, pişirin, buzluğunuza kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın, aynı tazeliğini koruyor. Şekli şahane, muhteşem bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Buzluk böreğimizi yoğurma işlemine hemen geçelim. Yoğurma kasemizin içerisine ılık bir su bardağı suyumuzu ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı sütümüz, bir tepsilik buzluk böreği ölçüsü. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz, kuru mayamız, bir tatlı kaşığı tuzumuzu sonrasında ilave edeceğim. Mayamız bir çözülsün. Hemen bir karıştırıyorum karışımı. Burada beş su bardağı unumuz var. Son bir bardak kalaraktan azar azar ilave edeceğiz unumuzu. Kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. iki yemek kaşığı eksik, iki yemek kaşığı fazla un kullanabilirsiniz. En fazla o kadar fark eder. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra pürüzsüz bir hamur oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. beş su bardağı unumuzun tamamını ekledim ve hamurumuzu pürüzsüz oluncaya kadar yoğurdum. Elimize yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi kesin. Sert hamurun böreği hiç güzel olmaz. Pürüzsüz oluncaya kadar yoğuralım. Kıvamı tam da bu şekilde olacak. Öncelikle eşit beze alabilmek için şöyle eşit iki parçaya ayıralım. Ayırmış olduğumuz parçaları da altışar bezeye ayıracağız. Toplamda on iki tane beze hazırlayacağım. Hazırlamış olduğumuz bezeleri hemen tezgahımın alıyorum kenarına. Hemen hazırlamış olduğum bezelerin üzerini sofra beziyle kapatacağım. Üzeri asla açık kalmasın.
Böreğimizin diğer malzemelerini hemen hazırlama işlemine geçtim. Öncelikle yüz gram tereyağımı erittim. Soğumaya bıraktım. Hemen iç harcım için şöyle yüz gram kaşar peynirimi rendeledim. yüz gram da lor peyniri ekledim. İç harcım da hazır. Açmak için de hemen unumu aldım yanıma. Yufka açamayan takipçilerim, bu bezeler küçük küçük olduğu için kolaylıkla açılacaktır. Şöyle bakar mısınız? Bak, pürüzsüz. Hamurumuz çok güzel dinlenmiş, yumuşak ama asla ele yapışmayan bir hamur. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ilk bezemizi açma işlemine geçiyorum. Şöyle elimin altını birazcık boşaltacağım. Sizlere detaylı şeklini göstermek istiyorum böreğimin. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla, püf noktalarıyla tariflerimi sizlerle beraber hazırlıyorum. Öncesinde denemediğim tarifimi kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Sonucu güzel olmayan tarifimi asla sizlerle paylaşmıyorum. Tariflerimi deneyebilirsiniz hiç tereddüt etmeden. Sonucu da bana yazarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Hemen yufkamızı açtım. Açmış olduğum yufkamı şöyle tereyağı ile, burada yüz gram tereyağım var. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Birebir ne kullandığımı birebir yazıyorum. Şimdi yufkamı yağladıktan sonra şu şekilde şöyle oklava yardımıyla ortada buluşturdum. Tekrardan burada buluşturdum. Tekrardan bir kere daha yağlayacağım. Tereyağlı börek her zaman için güzel olur ve kat aralıkları belirgin olur. Hemen hiç fark etmez herhangi bir ucunu şöyle ortaya alın.
Peynirimizi iyice doldurun içerisine. Ve şimdi peynirimizin üzerini kapatın. Şöyle. Şimdi bu katını, sonrasında da bu katını ve muhteşem son. Bu şekilde böreğimizin şekli hazır. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize alıyoruz. Bu şekilde. Tamamını bu şekilde açalım. Son yufkalarımızı da hemen açtım. Şöyle şeklini veriyorum. Yapımı çok kolay. Yufkalarımızı küçük küçük açtığımız için herkesin hazırlayabileceği bir tarif. Hemen tereyağımızı sürdükten sonra yüz gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ kullandım. Ben yufkalarımı yağlamak için ölçüsü birebir tutan ölçüler. Hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz gram tereyağımı erittim ve yeterli geldi. Hemen peynirimizi de ekliyorum. Öncesinde denemediğim tarifimi kesinlikle sizlerle paylaşmıyorum. Tariflerim yüzde yüz tutan ölçüler, tarifler, bir tepsilik buzluk böreği özellikle günlerinize, iftar sofralarınıza kesinlikle harika yakışacak. Şöyle sonuncu peynirimi de aldım ve böreğimin şeklini hemen veriyorum ve tepsime son böreklerimi ekliyorum. Börek hazırlamak bu kadar kolay. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Evde de olabildiğince tasarruf etmek zorundayız. Hemen sonuncu böreğimin de şeklini veriyorum. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen üzeri için bir tane yumurta sarım var. Beyazını kullanmadım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı da sütümü ekledikten sonra şöyle güzelce çırpıyorum. Çırpmış olduğum sosu böreğimizin üzerine sürüyorum. Bu şekilde üzerleri çok parlak.
Lezzeti kadar sunumunun da güzel olması gerekiyor. Değer verdiğimiz insanlarla paylaşıyoruz. Yiyen herkes gerçekten bu tarife hayran kalacak. Hemen yüz doksan dereceye fırınımızı açıyoruz. yüz doksan derecede alt üst ayarda altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi pişirelim. Süre vermeyeceğim. Süre verirsem sizi yanlış yönlendiririm. Bazı fırınlar hızlı pişiriyor, bazıları yavaş pişiriyor. Herkes kendisi fırının ayarını bilir. Üzeri kızar, altı üstü güzelce kızaracak böreğimizin. Doku testinde görüşelim. Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Altı üstü güzelce kızardı. Hepsi birbirinden güzel. Hemen şöyle kat aralıklarını sizlere göstereyim. Bol peynirli. Asla ara katlarında hamurlaşma yok kesinlikle. Muhteşem bir tarif. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa yorum atıp beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinizle kalın, sağlıkla kalın. Diğer sayfalarımı da ziyaret etmeyi unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.